Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir Warzone maçıyla daha karşınızdayız. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Desteğinizle dört bin aboneye doğru ilerliyoruz. Ayrıca tek başına oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Alttan görev altta.
Şu hangara da indiler sanırsam.
Bize gelen var mı?
İniyordu arkandan. Görevi almadım daha.
Tamam, hangara inen var abi. Alabilirsin şu an, etrafımız full adam.
Aldım.
Benle kal, trade'imi alabilecek seviyede kal.
Zırhı kırık.
Düştü. Hemen basmaya gerek yok. Kontrollü oynarız.
Aynen.
Tamam, o bitti. Görev buydu.
Arkamızdaki bounty'yi de alabiliriz.
Lootlayalım mı onu be? Geldim. Shield atarım sana yoksa.
Şunu alalım gidelim rahatla. Bastım ben shield. O geliyor, sıkıyor şu taraf.
Nere?
Bu inen arkadaşı o kaldıran bizim orada.
Evine doğru yol al bakayım.
Bu evin içinde dikkat et.
Hadi bakalım, bir sonraki lobide görüşürüz arkadaşlar. Tamam mı? Bu binaya çıktık. Çok tehlikeli bura. Oğuzhan.
Alamadım hala bir saniye. Evet gördüm.
O wipe oldu. Sola biri indi paraşütle. Bu binaya çıktık ya.
Tamam.
Oo, safe'i nereye veriyor abi ya?
Evet gördüm burada. Biraz sıktım, buraya geçti.
Tamam, ben şöyle bir sensöre bakıyorum. Precision var.
Wipe.
Süpersin.
PlayStation'ı aldım.
Bir evin yok değil mi?
Yok, onu bastık az önce.
Adam koşuyor.
Süpersin. Gaz geliyor. İstersen ufaktan şey yapalım. Adam adam adam. Atladığım yerde adam var.
Zırhı kırık. Down o.
Nerede?
Ortada down hemen.
Maske var, gel abi.
Geliyorum. Aynen, bunlar ayrı ayrı gidiyorlar.
Yolun önüne var ya, prestijini bir koyucu.
Geliyor arkadan.
Hani?
İşaretledim.
Tamam, gördüm.
Copy.
Gördü. Nice. Abi iyi fark ediyorlar ha. Görmeseler devam edeceğiz. Koşmasını bekleyeceğiz de.
Aynen. Ben de öyle izledim biraz ama.
Hemen görüyorlar ha.
Gördü.
Adam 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 adam.
Vibe.
Nice. Nasıl bu sefer anında işaretleyebildim.
Evet bak. Güzel oldu. T V Station tarafına dikkat etmek lazım.
Araç gördüm.
Evet.
Araç görüyorum.
Biri geri geliyor.
Uçururuz ki C dörtle.
Ne yapıyor bu şimdi?
Evet. Neydi bu şimdi?
<chuckles> Mermi alalım bari.
Ha?
<chuckles>
Bu neyin nesiydi?
Bir evi var.
Burada da bir şey var da göremiyorum. Bak Satchel alsana. Precision var. Ne var orada? <laughs>
<chuckles>
Satchel alsana oğlum yoksa.
Va- var var bende de.
Ne o?
Bir evi ya.
Oğlum al bas U A V'si. Yo bir dakika.
Yok tam tutturabileceğim.
U A V U A V. Ben, ben görebiliyorum. Tam bu açıdan görülebiliyor bak.
Dur. Heh. Gördüm.
Al abi. Hadi gaz geliyor hadi. Arabayla ters ters çıkıyor bir de, delireceğim ya.
<chuckles> Evet. Ee, şura var. Bir de T V Station'dan gelecek.
Şimdi biz şu iyiyiz. Aslında bizim şurayı almamız lazım. Ama ghost olabilir artık buralarda.
Evet.
Solu vuralım mı? Ne diyor?
Onu alalım ya. Ya onlar tek ghost ya da gerçekten tek.
Gördüm.
Çıkmadım uzağım.
İki kişiler. Gel biraz daha yaklaşalım.
Evet, yaklaşalım, rahat vuralım.
Umarım görmemişlerdir. Direkt net iki kişiler. Sağlı sollu sıkarız. Gaz da geliyor. Koşacaklar.
Evet, hatta koşuyorlar mı diyorsun? Koşuyorlar gerçi. Down. Diğerini göremedim. Gördüm.
Down oldu ikisi de.
Tamam.
Hemen abi shield shield.
Evet.
Biraz riske girdik ama umarım vurmaz kimse.
Yok ya. Bak o helikopterlere boşuna geç.
Sıkmadıklarını. Hiç girmeyelim ya buraya olsa.
Hiç, hiç risk burası.
He?
Çok riskte kalacağız.
O ne?
Arkadaki kendi patladı. Dışarıda olduğu için. Yakın düştü hemen ama, ama tüh be.
Oğlum gazda kaldık ya, nasıl alacağız onu?
Maskemiz var aslında.
Çok uzun sürüyor onu almak Oğuzhan.
Doğru, açacağız onu da. Solumuza dikkat edelim. Bence var bir.
Sağ ve sol her yere dikkat etmek lazım. Korkudan S M G ile oynuyorum.
<chuckles>
<laughs> Ghost değiliz değil mi biz? Turuncu olduk, kamyon olabilir.
Biz ghost'uz ghost.
Ghost mu? Kamyon kamyon.
Aynen. Durdu orada. Geliyor. Diğeri kalkanlı. Biraz vurdum.
Tamam buyursun gelsin. Başka biri sıkıyor.
Başkası sıktı ona.
Gel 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 gel. Onlar bizim ghostumuz, gel.
Bize de sıkıyorlar.
Öldü o.
Tamam ben iyiyim.
Ben bir yerden yiyorum Oğuzhan.
Kalkanlı sıkıyor.
Oğlum o soldaki adam ölmedi.
Kalkanlı Evet.
Kaçıyor kaçıyor.
Sağdaki çok tehlikeli, düşürürdü ikimizi de, kaldıramadım. Kalkanlı kaçtı bak.
Tamam bir saniye. Beni biri sniperladı. Kalkan mı mıydı o?
Kalkanlı sıktı biraz sana sen yerdeyken.
Abi arkadaki adamlar ölmedi ya. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Soldan gireni de bitirelim artık. Sen o tarafta çok tek kaldın şu an.
Tamam. Ben hemen geliyorum. Maske aldım ama.
O adam ne oldu? Öldü mü kendi kendine? Yok, koşuyor şuradan.
Abi koşsun biraz gel.
Sıkıyor sıkıyor.
Sana mı?
Aha.
Zırhı kırık. Abi gazda kalıyoruz ya.
Evet.
Eyvah eyvah sol sıkıyor.
Tamam sakiniz. Koy.
Oğuzhan.
Gel benimle sakin. Gel aldık orayı.
Canım çok azaldı Oğuzhan. Bekle. Direkt koşmamız lazım Oğuzhan.
Aynen. İçerideler hala. Arkaya bakarak koşacağız mecbur. Atladı. Down.
Gel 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 gel. Geçelim şuradan.
Şöyle girdim mecburen. Dışarıda kalıyoruz.
Abi nereden koşturdu oyun bizi? İnsaf be birader be.
Uh.
Gördüm. Bu wipe oldu.
Tamam.
Biz hala bounty'yiz ha. Düşün. Var.
Turuncuyuz bir de.
He, var mı selfie'in bir şeyin?
Selfie'm var benim.
Şey self diyorum. Precision. Ee, U A V.
Yok, U A V var.
Ben üste çıkıyorum Oğuzhan.
Dikkat et, içeride mi?
İsti- İstiyorsan gel.
Yok değil. O bounty'yi alalım. Evet, yanımızda hemen adamlar. Şunun içine girsek müthiş olur.
Girelim.
Girdik.
Burada biri de olabilir ha.
Atladı paraşütü, direkt anladım onu.
Sakin.
Biri sıktı ona. Anladığıma.
Biz sola gidelim mi direkt?
Göremedim.
Gel. Gel direkt gaza girelim gel.
Bizim bounty'ler görüyor burayı ona göre.
Tamam gel şuradan safe'e girdik abi.
Yani
Munition box.
al al al.
Ey sniper kesiyor, alamam. Nereden biliyor musun?
Gördüm. Baktığı yeri gördüm sniper'ı. Cluster attı.
Uzayacağız direkt gel.
Kayada.
Canım bir. Wipe oldu bu.
Tamam. Selfleyip vurdum onu. Beni vuran.
Tamam süpersin. Sakin gel. Bura bura safe gel.
Ah be, senin önündeki vurdu beni.
Yapma be, bekle bekle. Down down gel.
Alan dışı kaldı. Düştüm, bitti. Yetişmedi süre. Otur yatmış oraya ya. Önünde hemen.
Maske var mı lan adamın? Oğuzhan. Oğuzhan.
O diğer
Seni nasıl kaldıracağım ben?
Bounty alan dışından giriyor zaten. Görüyor onu.
Shield'ım yok biliyor musun? O kadar kontrollemem lazım ki. Adamlara verdi. Ne yapacağız bu shield'ın olmamasını?
Sağda çatışıyorlar.
Hı hı. Şu küçük tepeci alayım mı?
Sol alttan aynen tepeye aldın mı güzel olur. Gördün sıktığı yeri.
Tamam. Şuradan gelirse çok kötü.
Orada oradalar zaten. Diğeri de hemen ağaçta. Gördün onu da.
Gördüm. Abi şu oyun yazık günah değil mi abi şu oyuna? Evet arkadaşlar, keyifli bir maç oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.